Geceleyin otostop çeken kızın korkulu hikayesi. Bu olay Ağrı'nın Taşlıçay ilçesinde yaşanıyor ve doğru bir olay. Cumartesi günü bir adam evine dönerken yolun kenarında 15-16 yaşlarında bir çocuğun otostop yaptığını görmüş. Tabi adam o kızı o saatte orada bırakmaz. Hemen arabaya alır ve hemen kıza soruyor: "Sen bu saatte burada ne yapıyorsun?" Tabi kız cevap vermek istemiyor. Uzun hikaye deyip geçiyor. Ve sonra ise kız "Beni evime götürür müsünüz?" diye rica ediyor. Adama evin adresini vermiş. Gerçekten de evi yakınmış. Ve adam kızı evine getirdikten sonra arkasını dönmüş, kız arabada yok. Tabi buna inanamamış. Hemen arabadan inip evin kapısını çalmış. Kapıyı yaşlı bir adam açmış ve adam yolda bir kızı aldığını, evine götürülmek istediğini, adres olarak da buranın verildiğini söylüyor. Bunun üzerine yaşlı adam o adama şunları diyor: "Bu olayı yaşayan tek sen değilsin. O kız bundan 4 yıl önce cumartesi günü aynı şekilde otostop çekerken trafik kazası geçirip ölmüş. Şimdi ise her cumartesi bu